Belediye, Büyükşehir Belediyesi şehrin belli noktalarına vatandaşlar ücretsiz internet hizmetinden faydalansınlar diye böyle bir düzenek kurmuş. İşte düzeneğin son hali. Yani bunu yapması, bu hale getirmesi için insanın bir, vicdanının olmaması lazım. İki, samimiyetinden, ülke sevdasından şüphe duymak lazım. Düşmana gerek yok ki. Düşmana hiç gerek yok. Yazık, çok yazık. Bu cihazı bu hale getirenleri Allah bildiği gibi yapsın. Yazık, günah. Devletin, milletin malı bu kadar hor, bu kadar alçakça kullanılamaz. Acaba belediye yetkilileri görmüyorlar mı? Hiç olmazsa kaldırsınlar. Bu çirkinlik, başka bir şey değil. Yazık, çok yazık.